Şimdi burada kısmi rezerv sistemini yani KRS'ye anlatacağız. Bankalar nasıl para yaratıyor? Kısmi rezerv sisteminde bildiğiniz gibi bankaya yatırılan her paranın şu andaki orana göre 9 katı para bankalar tarafından yaratılıyor. Şu anda ben bankayım. Herhangi bir para yok. Vatandaşın birisi bana getirdi. 10 lira para yatırdı. Evet sayıyoruz 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lira para var şu anda. Birisi ne yapıyorum ben bunu %10'lu şu andaki sistemde. Biraz da tabi burada yuvarlayacağız. 1 lirasını Merkez Bankası'nda tutuyorum. Kalan 9 lirayı birisine kredi olarak veriyorum. A vatandaşına. A vatandaşı geldi. Benden kredi aldı bu 9 lirayı vatandaş ne yapacak? Birisinden diyelim ki ne alacak? Ev. Ev aldı, parayı verdi ona. Evi alıyor. Evet. Şimdi Hı. tabii burada 9 liralık ne oldu? Borç. Aramızda imza alıyoruz, sözleşme yapıyoruz. Bunu ödemediği takdirde imzasını attı. Ben ne yapıyorum? Onun aldığı eve el koyabiliyorum. Şimdi Parayı alan kişi getirip nerede yatıracak? Tabi haliyle bankada. Bankaya para döndü. 9 liralık kısmı ne yaptık? Burada biz havadan üretmiş olduk. Yani vatandaşın imzasına karşılık olarak. Devam ediyoruz. Şimdi başka birisi geldi. Diyelim ki ben 1 lirasını da tekrar tuttum. 8 lira ne yapıyorum? Bu şahsa tekrar kredi veriyorum. B şahsına. B vatandaşı geldi, kredi aldı. Şimdi bu e, tekrar ne yapacak B vatandaşı? Bu aldığı e, kredi karşılığında araba aldı. Kamyon aldı. Para gitti diğer tarafa. Bu vatandaşımız parayı nerede tutacak? Tabii ki bankada. Başka nerede tutabilir? Buraya para döndü. Tabii bunun karşılığında ne olacak? İmzalayacak. Tekrar B vatandaşımız imzasını attı. Eğer bunu ödemezse zamanında ne yapacağım ben onun aldığı arabasına el koyacağım. Süreç bu şekilde devam ediyor. Bakın tekrar bir kez daha ödünç verebilirim aynı şekilde. Bu kez ne yapıyorum? Ee, bir lirayı tekrar tutuyorum hesapta ee, ve başkasına C şahsına. C şahsına ödünç veriyor. C şahsına ödünç verdim. E, bu şahıs da ne yapacak? Başkasında araba alacak. Evet. O da e, ne yapacak? Parayı dönüp dolaştırıp tekrar bankaya getirecek. Ne yaptık? Parayı yine bankaya döndü. Bu şahısla da ben tekrar yeni bir anlaşma. 7 lira onu borçlandırdım. Şu ana kadar bakın 3 kere ödünç verme operasyonu yaptık. 9 lira bir ilk A vatandaşı borçlu. 8 lira B vatandaşı. 7 lira C vatandaşı. Ne kadar para atmış olduk toplamda? 24 lira. Bakın hala ödünç verebilirim. Ve bütün bu süreç nereden başladı? Bir vatandaşın 10 lira parasını bana vermesiyle. Yani bu sistemde, kısmi rezerv sistemde eğer %10 ise nedir? 9 katı parayı yani 90 lira havadan bu şekilde yaratabilirsiniz. Bu şekilde KRS'yi diğer arkadaşlara yanınıza 10 lira dolaştırarak anlatmanız mümkün. Teşekkür ederiz.